Bir tüccar bir müşteriye kumaşları gösteriyordu ki müşteri aniden garip bir şey fark etti. Kumaşlardan birinin içinde birçok banknot gizlenmişti. Bunu görür görmez açgözlü müşteri ve arkadaşı hızla kumaşı topladılar ve heyecanlarını gizlediler. Tüccar sonra başka bir kumaş göstererek dedi ki, bu biraz sade ama şu beyaz olan, işte o gerçekten özel bir kumaş. Bunun üzerine açgözlü müşteri kibirle cevap verdi. Şu ucuz kumaşı gözümün önünden çek. O kadar fakir değilim ki ucuz şeylerle yetineyim. Tüccar nazikçe cevapladı. Peki efendim, beyaz kumaştan kaç takım istiyorsunuz? Size keseyim. Ancak açgözlü adam dedi ki, kesmenize gerek yok amca. Bana rulonun tamamının fiyatını söyleyin. Olduğu gibi alacağım. Tüccar onu uyardı. Efendim, bu rulo aynı renkten yaklaşık 8 takım çıkarır. Bu kadarına ihtiyacınız varsa size başka renkler de gösterebilirim. Açgözlü müşteri hemen bir hikaye uydurdu. Sorun değil amca. 8 erkek kardeşim var. Hepsine aynı takımdan diktireceğim. Sadece fiyatı söyle. Tüccar bir şeylerden şüphelenmeye başladı ve dedi ki, bu kumaşlar pahalıdır. Size daha uygun fiyatlı bir tane de göstereyim. Bu sırada iki açgözlü arkadaş aralarında fısıldaştı. Daha fazla kumaşa bakalım. Kim bilir, belki başka yerlerde de para gizlidir. Tüccar onlara başka bir kumaş getirdi. Hızlıca kontrol ettiler ama içinde para yoktu. Hayal kırıklığına uğrayarak kumaşı geri verdiler ve dediler ki, hayır, ilgilenmiyoruz. Bu ucuz şeyleri kendinize saklayın. Kurnaz tüccar o anda şöyle dedi. Efendim, beğendiğiniz o beyaz kumaş 80 bin rupi. Yine fısıldaştılar. Alalım, içinde kesin 200 bin vardır. Kabul ettiler ve müşteri dedi ki, pekala, alıyoruz. Tüccar dedi ki, harika, getirin, size paketleyeyim. Ancak açgözlü adam kumaşı geri vermeyi reddetti, cebinden hızla para çıkardı, 80 bin rupi saydı ve verdi. Tam ayrılmak üzereyken tüccar onu durdurdu ve dedi ki, efendim, ambalajsız bir kumaşla çıkıyorsunuz. Bu mağazamın imajına zarar verebilir. İzin verin onu bir çantaya koyayım. Merak etmeyin, artık sizin. Açgözlü müşteri cevapladı. Peki ama çalkalama ya da karıştırma. Sadece dikkatlice çantaya koy. O anda kurnaz tüccar, içinde para olan kumaşı, aynı renk ve dokuya sahip ama içinde para olmayan başka bir kumaşla hızla değiştirdi. Çantayı teslim ederken dedi ki, efendim sadece hatırlatmak isterim. Satılan mal geri alınmaz. Açgözlü adam güvenle güldü ve dedi ki, hadi ama aptal değilim. Bunu geri getirecek değilim. O ve arkadaşı gülümseyerek uzaklaştılar. Vay canına, bugün en az 2-3 lakh kar ettik. Mağazaya dönen tüccar çalışanlarına gülerek dedi ki, gördünüz mü? Kumaş işte böyle satılır. Bu sırada iki açgözlü arkadaş sessiz bir yer buldular. Heyecanla çantayı açtılar. Kumaşı serdiler. Ama içinde hiç para yoktu. Yüzleri asıldı. O zaman dolandırıldıklarını anladılar. 80 bin rupiyi boşuna harcamışlardı.